Hayati Mevzular'a hoş geldiniz. Ben Hayati.
Ben de Mevzular.
Bu bölümde Nadiye, Filiz, Fatma, Ayşe ve Önder'le konuştuk ve çeşitli sorular aklımıza geldi.
Evet, bu sorulardan bir tanesi kumanda fobisinden teknolojiyi kucaklamaya nasıl geçebiliriz? Bir diğeri kendine duyduğun saygı insanlara nasıl hizmet eder?
Bugünkü konuğumuz Önder. Önder'i biz nereden tanıyoruz? Mitote'den tanıyoruz. Mitote bizim kardeş podcast'imiz. Önder ve Fatih yapıyorlar. Onlardan Önder dedi ki, abi ben bir şeyler söylemek istiyorum dedi. Tamam dedik biz de. Harika dedik. Onlarla da haftada bir kere buluşup podcast evrenimizden bahsediyoruz. Düşüncelerimizden bahsediyoruz. Önder hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın, iyi misin? Nasıl gidiyor?
Çok iyiyim, çok çok iyiyim. Burada olmaktan dolayı çok mutluyum. Sizle olmaktan. Sağ olun davet ettiğiniz için.
Rica ederiz. Ne demek? Biz de çok mutluyuz. 2020'de sende ne oldu, ne bitti? Nasıl gördün 2020'yi? Bize bir anlatabilir misin?
Hemen. Bir kere 2020 pandemiyle sarsıldı. İnsanlar da bence çok etkilendi. Fakat ben pandemiden tersine bir çıktı sağladığını düşünüyorum. Çok daha dinamik, çok daha yaşam sevincimi arttırdığım bir yıl oldu. Bunda en büyük pay bizim de işte bahsettiğiniz Mitote isimli podcast'imize başlamamız oldu. O dönemi biz atıl geçirmek yerine verimli hale getirmenin yollarını ararken ortağım Fatih ile böyle bir şey yapmaya karar verdik ve iyi ki de vermişiz. Hiç ummadığımız insanlara ulaştık. Ve bu insanların bize geri dönüşü, bize kattıkları daha iyi bir insan olmak için böyle bir dönemde şevk verdiğimizi söylemeleri kendilerine bizi çok mutlu etti. O yüzden ben bu etki alanı geliştirebilmiş olmamı ve durağan olmaktansa daha potansiyelimi de arttıracak şekilde hayata ve insanlara dokunma fırsatı elde etmeme vesile olmamı, kendi kendime yani bunu yaratmış olmamı çok kıymetli buluyorum. O yüzden de yani en çok söyleyeceğim şey bu. Hiçbir zorluk ya da kötülük gözüken dışarıdan içinizdeki coşkuyu, anlam arayışını ve mutluluğu gölgeleyemez siz izin vermediğiniz sürece. O yüzden bence çok daha mutlu, hoşgörülü ve coşkulu bir yıl geçirdiğim için çok mutluyum.
Ne kadar güzel şeyler söyledin. Her birini böyle ayrı ayrı konuşmaya değer konular. Yaşam sevincinde şöyle bir şey hissettim Önder, bilmiyorum yanılıyor muyum?
Sağ olun.
Sizin başladığınız Mitote Podcast kanalı size de yaşam sevinci vermiş. Aynı zamanda da o etki alanı dediğin şey de aslında insanların potansiyelini beraber, insanlarla beraber büyütmek gibi bir dert de var. Yani o yaşam sevinci başkası için de yaşam sevinci yaratıyor.
Evet.
Bir hani pandemiyle baş etme aracı belki de tereddüt edenlere de şey olabilir yani
Kesinlikle.
İlaç olabilir.
Kesinlikle.
ilaç olabilir.
Yani insanlar bir şeyleri yani planlamaktansa biz bu mitoteyi mesela hiç şey yapmadık, kurgulamadık çok fazla. Bu içimizden geldiği gibi çıkış yaptık ve bunun faydalarını da gördük. Hiçbir şeyin peşinden deli gibi koşmadan kendinden gelişen bir ekosistem belki de. İnsanların bir arada olmak isteyeceği, bir şekilde o etki alanı içine girip kendi ilgi ve bilgi alanlarını da genişletebilecekleri bir dünyayı aslında yaratmayı şey yaptık, sadece istedik. Bu da geri dönüşü gayet nitelik anlamında güçlü oldu. Ve bugün de hayatım, kendi özel hayatımı da genişlettiğim bir yıl oldu. Hem özel hayatımda hem de sahip olduğum bazı şeylerde çok daha beni mutlu ve anlamlı bir hayat yaşamama vesile olacak şeyler çıktı karşıma. Bunlardan dolayı da çok mutluyum yani.
Peki bu korona olmasaydı, yani böyle bir sıkışıklık olmasaydı bu momentuma, bu anlam arayışına da girer miydin?
Şey var, sizin sayenizde Akış isimli podcast'iniz sayesinde okuduğum kitap, Akış kitabı çok güzel bir kitap. O kitapta zorlukların aslında insanı gelişmeye tetiklediği ve bir şekilde beceri setiyle orantılı olarak zorlukların arttığı bir dünyada daha akış içerisinde yaşayabileceğimizi söyleyen bir eser.
Hı hı.
Biz açıkçası pandeminin çok büyük bir neden olarak görüyoruz bu momentum yakalamamızda. Eğer olmasaydı yakalar mıydık? Ya çok açık söyleyeyim, daha konvansiyonel tipleriz biz Fatih'le. Bu iş gecikirdi bizim hayatımızda. Bunu hızlandırmazdık. En az bir yıl daha gecikirdi, öyle söyleyeyim. Yani bu pandemi tam tersine bizi tetikledi.
Hemen şeye geçeyim o zaman. 2021'de ne olur, ne biter? Önder'in, Mitote'nin, Fatih'in hayatında ne gibi bir öngörün var?
Şimdi ben çok sağ ol, bu soru önemli. Ben mesleğim dışında bir alanda Fatih'le beraber işler yapacağımızı düşünüyorum. Bunun ben en önemli göstergelerinden biri de size ulaştıktan sonra bizim girdiğimiz sürecin 2021 yılında ciddi şeyler verim yaratacağını düşünüyorum. Bunun şu an nasıl olacağını tam olarak şey yapamıyorum, kurgulamıyorum. Bunu da çok uğraşmıyorum açıkçası. Sadece bu akışta bizi gerçekten iyi hissettiren şeyleri yaparak ummadığımız bir takım şeylerin önümüze çıkacağını düşünüyorum. Bunlar birazcık tabii metafizik söylemler oluyor ama bence felsefenin temelinde de olan bir şeydir metafizik. Buradan itibaren mesleğimizde de gerçekten Şeyin, yükselişin, ivmenin artacağını düşünüyorum. Ama nedense içimde daha çok insanlara dokunduğumuz, onlara bir şekilde mesleğimizin dışında konularda hayatlarına dokunduğumuz, fark yarattığımız bir evreye gireceğimizi hissettiriyor. Benim projeksiyonum bu. Bir de hayatımda başka bir takım yenilikler olabilir. Bunları da tasarlıyorum. Şu anda çok net şey yapamıyorum ama bunları da olacağını düşünüyorum. Beni mutlu edecek şeyler var. Bunları yapmayı planlıyorum. Gecikmiş bazı şeyler olabilir hatta bunlar. Ama bu yıl daha böyle bir somutlaştırma şeyi var, hevesi var içimde.
Bugünkü konuğumuz Nadiye. Nadiye, nasılsın, iyi misin? Hoş geldin.
Teşekkür ederim, iyiyim, hoş bulduk. Sizler nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz. Şimdi seninle hazırlık aşamasında bayağı güzel ısındık, bayağı güzel konuştuk. Sana hemen soruyorum. Diyorum ki bu 2020 sana bir şey armağan etti mi? Senden bir şey aldı mı? Nasıl geçti 2020?
2020 benim tek başıma geçirdiğim keyifli zamanlarımı aldı. Eve hapsederek. Şöyle de bir hediye verdi bana. Aslında o kendimle geçirdiğim zamanların ne kadar kıymetli olduğunu anladım. Ve bu süreçte de bu 2020'deki kısıtlamalar içerisinde de kendi zamanımı böyle 24 saat içerisinde, 7 gün içerisinde çekmeye çalışıyorum. Şu anda mesela burada ayırdığım zamanımı kendime ait bir zaman düşünüyorum, addediyorum.
Bu kendine ait zaman kavramı aslında bu kendine ait zamanın senden alınmasıyla ortaya çıktı diyebilir miyiz?
Kesinlikle, yani bunu fark etmiş oldum. Aslında o önceki kendime ait zamanlarımın kıymetini anlamamı sağladı. Bu kıymeti sağlamama yardımcı olması güzel bir şey. Çünkü bilemiyoruz bazen bazı şeylerin kıymetini.
Doğru.
Birçok kişi işte sevdikleriyle birlikte geçirdikleri zaman, evet o da var kesinlikle. Mesela annemle şu an yaşı gereği çok tedirginim, gidemiyorum ona. Ben de öğrencilerle sürekli iç içe olduğum için, onlar da şu anki şeyle potansiyel taşıyıcı oldukları için. Mesela annemle birlikte zaman geçirmeyi de çok özledim. Onun kıymetini de anladım aslında. Yani genel anlamda olumsuzlukları çok ama bence kazandırdıkları daha fazla diye düşünüyorum.
Şimdi sen hazırlık aşamasındayken seninle konuşurken sen dedin ki ya bu sınır çizme meselesi de bu meselenin içinde dedin ve ben şunu anlıyorum sanki kendine ait bir zamanın değerini, kıymetini bilmek bir nevi kendinin kıymetini bilmek gibi de olabilir mi acaba?
Evet. Evet.
Yani
Kesinlikle, kesinlikle. Yani bu, şey örnek verilir hep. İşte, acil durumlarda ilk maskeyi, hani, anne ya da baba takıyor, sonra çocuğuna takıyor.
Hı hı, hı hı, hı hı.
Bu gerçekten aslında öyle. Yani bunun uçakta değil de dünyada uygulamasını yaşıyoruz gibi. Yani, o yüzden evet, kendime ait zamanımı kazanabilirsem, kendim diyebilirsem, ne kadar kendime değer verirsem, etrafımdaki insanlara da evet, o anlamda daha çok faydalı olurum. İçimde hep bir küçük kız çocuğu var. O küçük kız çocuğuna daha çok sarıldım. Onu daha çok elinden tutuyorum şu anda.
Ne güzel.
Onun farkına vardım.
Aha, ne kadar güzel. Ne kadar güzel.
Ne güzel, ne güzel, ne güzel. Ona sarılınca uçak örneği de çok güzel bence. Onu uçaktan alıp bütün hayata uygulamak da çok pratik bir öneri.
Kesinlikle, yani biz şu an dünyayı uçak gibi düşünürsek, uçakta gidiyoruz.
Hı hı.
Yani gerçekten de öyle, benzetilebilir. Çünkü
Evet.
Uçakta düşüyor.
aynısı. <chuckles>
Evet, doğru.
Evet. <chuckles>
<chuckles>
Uçakta düşüyor doğru.
En azından türbülans var yani.
Peki bu kendi kelimelerimi de buldum dedin sen.
<chuckles>
Yani kendi kelimelerimi buldum gibi değil de kendi kelimelerimi de araştırıyorum. Yani aslında kendine has bir dili de yaratıyorsun diyebilir miyiz? Böyle bir kendine, özüne has bir dil yaratıyorsun.
Mesela şöyle, istifa örneğini verebilirim belki. Ben istifa ederken, sözleşmeye uyulmadığı için istifa ettim. Ama bunu söylerken benim için kelimeler gerçekten çok önemli. Bunu söylerken onlara bir bahane sunmadım. Onlara herhangi bir mağduriyet belirtmedim. Şu dönemde, maalesef birçok sektörde mağdur oynayarak haklarımızı kazanıyoruz ya da istediğimizi yaptırıyoruz.
Hı hı, hı.
Ama ben buna gerek duymadım. Evet, mağdur edildim belki ama mağdur edildiğim için değil. Beni kandırdığınız için istifa ediyorum dedim. Yani oradaki o kandırma kelimesini kullanabildim. Yani bu benim için büyük bir özgürlük.
Wow, wow.
Bunu söylemek gerçekten büyük bir özgürlük. Bu da kendime saygımla alakalı. Yani ben mutsuzdum. Mesela mutsuz daha birkaç hafta devam ettim. Sonra baktım ben çok mutsuzum. Yani 10 saat derse giriyorum belki ama bana 20 saatmiş gibi geliyor. Niye? Mutsuzum. Dedim ki ben mutsuzum. Ben insanlara da faydalı olamam. Ama burada öncelik insanlar değil de kendi mutsuzluğumu düşünerek istifa ettim ve oradaki insanlara kandırıldığımı düşünüyorum ve kandırdınız, o yüzden istifa ediyorum diyebildim. Bu benim için çok güzel bir şeydi. Kendi mutsuzluğumun farkına varıp ve mutsuz olduğum yerden çekilmek çok güzel bir şeydi. Ben hayatımda mutluluğu aramıyorum, mutsuzluktan kaçıyorum diyebiliriz.
<chuckles>
Çünkü mutluluk uzun süreli bir şey değil zaten. Anlık şeyler ve bence hepimiz hayatımızda küçük küçük mutlu oluyoruzdur, farkında değilizdir diye düşünüyorum. Sadece mutsuzluğu daha çok hissediyoruz.
Hani kötü şey, kötü anılar daha çok akılda kalır ya, bu insan psikolojisiyle alakalı bir şey.
Evet.
Belki o konuda çok bilgim yok ama mutsuz olduğumuz anlar daha çok hem yoruyor. Ben mesela duyguların da bazen şey düşünüyorum, kütlesi olduğuna inanıyorum. Yani mutsuzluğun kütlesi daha fazla mutluluğa göre. O yüzden onu taşımak daha zor. <chuckles> O yüzden mutsuzluğu bırakıyorum.
Doğru.
Mutluluk olursa alıyorum, olmazsa da sıkıntı yok. Böyle devam ediyoruz.
Ama bir şekilde istifa ederken beni kandırdınız derken bir mutsuzluğun sorumluluğunu da aldın kendin bir yandan.
Evet, evet. Tabii ki, tabii ki. Yani beni kandırdınız dedim. Bunu söyleyebildim ve mutsuz olduğumu zaten hissediyordum. Ayaklarım geri geri gidiyordu. Ha, bunun öncesinde çok mu mutlu yaşadım? Bunu bilemiyorum.
2021 ne olacak peki sence? 2021'e nasıl gidiyor Nadiye? Nasıl girecek? Ne olacak, ne bitecek oralarda? Biraz onu konuşalım.
2021'de aslında şöyle, ben bu süreçte böyle garanticiliği bıraktım. Böyle şu an bir hafta sonrasını bile ki normalde 2-3 ayı görmek isterim hayatımda.
Hı.
2-3 ayımı görebilmek beni rahatlatır. Fakat şu an bir hafta hatta yarını bile göremiyoruz süreçten dolayı. O yüzden kendime şöyle bir format attım. Belirsizlik yılı. Her an her şey olabilir. Sakin ol.
Sakin ol.
Yani içimden. Hep öyle diyorum. Ve bu beni çok rahatlatıyor.
Çok, çok müthiş. <laughs> Harikasın.
Çok iyi.
Bugün Fatma Bereket konuğumuz. Fatma, senin için 2020 nasıl geçti, nasıl geçiyordu, ne oldu, ne bitti? Bize anlatabilir misin?
2020'de kendimi yeniledim ve değişimi kucakladım. <laughs> Gerçekten. Kumanda fobisi vardı. Kumanda fobisinden teknolojiyi kucaklayıcı bir şekilde hayatıma devam ettim.
Kumanda fobisinden kastın kumanda görünce kaçıyor muydun?
<laughs> Yani teknolojiye uzaktım aslında. Gerçekten kumandalar bile benim için bir ızdırap halini alabiliyordu. Ama öyle hızlı ve öyle zorunlu bir toplumsal değişim sürecine girdik ki değişim kucaklamaktan başka hiçbir çare yoktu. Ben de teknolojiyi kucakladım. Yani bu değişimde kucaklayacağım şey teknoloji oldu. Teknolojiyle barıştım. Hem günlük hayatımı hem iş hayatımı teknoloji üzerinden yürütmeye başladım. Bu bir zorunluluk çünkü. I love teknoloji.
Yıl teknoloji çok iyiymiş.
<laughs>
Peki bu değişimi kucaklamak çok güzel ya da kumanda <laughs> fobisini yenmek çok güzel. Değişimi kucaklarken hiç zorlanmadın mı?
Hayır, yani zaten ben mesleki olarak hani bir sosyolog olduğum için değişimin kaçınılmaz olduğunun bilincindeyim ve çok uzun yıllardır değişimden kaçamayacağımızı, hani Sokrates'in dediği gibi değişmeyen tek şey değişmenin kendisidir. Bunun bilinciyle yaşayan bir birey olarak her an hayatımda değişikliklere zaten hazır bir bireyim. O yüzden çok zor olmadı. Bu bir dönüm noktasıydı. Sadece nasıl yapmam gerektiğini kurguladım. Tabii ki yardım olacağım kişilerden yardım aldım. Sosyal varlıklarız, asla tek başımıza hiçbir şeyi başaramayız. Yardım talebinde bulundum, yardım aldım, kendim uğraştım ve şu süreci artık sağlıklı iletişim kurarak teknolojiyle birlikte aştığımı düşünüyorum. Bu pandeminin bana bir artısı oldu gerçekten. Pandeminin kazanımları dersek <laughs> eğer teknoloji dostluğu ve teknolojiyi doğru kullanmak
Güzel olur diyorsun.
Hı, hı, hı.
da diyebiliriz.
Barışmışsın gibi sanki o. Hani faydayı almak üzere teknolojiyle bir barışma.
Evet, evet.
Kumandayla barışmış Fatma.
Kesinlikle.
Evet.
Kumandayı almış karşısına konuşmuş.
<chuckles>
<laughs> Evet. Seninle bir anlaşma yapalım noktasında. Ben bastığımda sen çalışacaksın, ben de sana basmaya devam edeceğim. Çünkü sen basılmak istemiyorsun dedim ve anlaştık. <laughs>
Harika. Peki 2021 ile ilgili ne diyeceksin?
2021'de de 2020'den çok farklı bir süreç olmayacağını düşünüyorum. Bu yaşadığımız salgın dolayısıyla. Fakat teknoloji çağındayız ya artık, yani yeni bir çağ atladık ve şu an teknoloji çağındayız.
Hı.
Ya da bilim çağı da diyebiliyorlar. Bu çok hızlı bir şekilde ve daha da ilerleyecek. Yani bu şu anda belki bizim bu yaptığımız görüşmeler yılın ortasına geldiğimizde Haziran 2021'de ilkel teknoloji bile olabilir.
Olabilir.
O yüzden bu teknolojiyi güncel takip etmezdim. 2020'de teknolojiyle barıştım. 2021'de teknolojiyi güncel takip etmek zorundayım. Güncel takip edeceğim ve kullanacağım bu güncelliği mecburen. Onun dışında 2021'de dünya barışı istiyorum. <laughs>
<laughs> Çok güzel.
Evet. Eğitim hayatı beni biraz kaygılandırıyor insanların. Aslında onların kaygılanması kaygılandırıyor. Yani eğitimde şu an kaygılanacak bir durum yok. Biz hep böyle velilere şu tavsiyede bulunurduk. Lütfen çocuklarınızla birlikte öğrenin, çocuğunuzla sorun, ondan öğrenin. Çünkü çocuklar öğreticidir aslında. Fakat velileri eğitimin içerisine hiç dahil edemedik bugüne kadar. Çok düşük bir orandaydı, %2 gibi bir orandı. Ben çok mutluyum. Veliler eğitime dahil olmaya <laughs> başladılar.
<laughs> Dahil olmak zorunda kaldılar.
Evet. Ve 2021'de de eğitimden çok kaygılı değilim ben.
Eğitime dahil oldukça ve teknolojiyi çocuklarıyla beraber doğru kullandıkça bence süreç çok güzel atlatılacak. Ben de kendi mesleki açıdan rahatlayacağım. Çünkü şu an telefonlar kesilmiyor. Ne yapacağız, ne yapacağız, ne yapacağız diye.
Hı hı.
Bu benim bireysel hayatımı da çok etkiliyor. Biraz sakinleyeceğim o yüzden diye düşünüyorum.
Harika.
Bir şeyi şöyle anlıyorum, doğru mu? Çok önemli, çok hızlı geçti. Yani çocuğa öğreten olmamalı veli. Aslında çocuktan öğrenince, yani çocuk öğretmen konumunda olunca, ben orada hazır bulununca çocuk daha iyi öğreniyor aynı zamanda öğretince gibi.
Evet. Bizim bununla ilgili bir projemiz var. Antalya Valiliğine işte sunacağız, yazdık. Çocuk Eğitmenler projemiz.
Çocuk eğitmeni.
Çocuklar, evet. Çocukları eğitmen olarak yetiştiriyoruz, yetiştireceğiz. Yani pilot bölge Antalya olacak. Ve artık çocuklardan öğreneceğiz. Öğreniyoruz.
Merhaba.
Konuğumuz Filiz. Filiz hoş geldin.
Hoş bulduk, merhaba.
2020'de ne oldu ne bitti Filiz'e?
2020'de benim için pandemi süreciyle beraber aslında birçok insanın dezavantaj olarak algıladığı şeyler bende avantaj oldu. Ben 2020'yi fırsata çevirdim. Hayatımdaki birçok bitmeyen işlerimi bitirdim. Yani benim için 2020 fırsat yılı oldu. Ben şöyle düşünüyorum. Değişime az önce de söyledim size, hani değişime ayak uydurmak kimse zorunda değil. Ama değişime ayak uyduranlar bir şekilde mutluluğu barındırıyor içerisinde. Bir amacı, hayatında bir anlamı olduğunu hissedenler bir şekilde bu pandemiden veya önüne çıkan zorluklardan başarıyla olmak istedikleri hedefe bir şekilde ilerliyorlar. Yani ilerlememek, durmak belki bir süre, belki bir an ama bir süre sonra o rutinden çıkmak gerekiyor diye düşünüyorum.
Senin bir de bize anlattığın çok güzel bir hikaye var. 2 senedir bitiremediğim yüksek lisansı 2 haftada bitirdim diye bir örnek vermiştin.
<laughs> Evet, 2 senedir bitiremediğim yüksek lisansımı şöyle düşündüm. 2 hafta, ilk hafta evde oturdum bir şey yapmadan. Dedim ki bir dakika yani otur otur ne olacak? Ben dedim bir şeyler yapabilirim evde, ne yapabilirim? Aa dedim benim projem var, yüksek lisans. Onu bitirmeyi bir denesem dedim. İnan 2 haftada bitirdim. 2 senedir bitiremediğim projeyi 2 haftada bitirdim ve mezun oldum. Ya bundan benim için herhalde daha güzel 2020 için bir şey yok. <laughs> Daha sonra yarım kalan işlere başladım.
Evet.
Böyle dedim demek ki harika bir şey bu. Bir süre evde kalmak o kadar da kötü değil. O zaman yarım kalan işler, sonra yarım kalan projeler, yarım kalan kitaplar derken benim için bir fırsat oldu. Çok güzel bir fırsat oldu 2020.
Müthiş ya. 2020'yi bu kadar olumlu anlatan ilk insan olabilirsin konuk aldığımız.
Evet, bununla beraber ortaklaşıyor
<laughs>
<laughs>
tabii. Yani mesela hani bir durum bakmak var, bir duruyorsun bakıyorsun, bir yandan heyecan ve mutluluk arıyorsun. Buralar ortak.
Hı hı.
Filiz bu noktada Rutini sevmiyorum demiştin. Heyecan aramak için bir hani hangi engeli atlayıp ne yapacağım diye bir soru soruyorsun kendine gibi duyuyorum aynı zamanda.
Evet, yani şöyle, ben rutini sevmiyorum. Her şey yolunda gittiği zaman bir sıkıntı vardır veya herkes size çok iyisin, çok süpersin diyor ama birileri size karşı çıkmıyorsa bunda bir problem vardır diye düşünüyorum. Bir şeyleri doğru yapmıyoruzdur yani. Bir yerlerde size karşı çıkan veya önünüze bir engeller çıkacak. Siz onları aşacaksınız ki, veya benim açımdan söyleyeyim, başkası açısından değil. Hani ben onları aşacağım ki mutlu oluyor. Öyle mutlu oluyor açıkçası. Veya şöyle anlatayım, ben bankada çalışıyorum. Bir müşteri büyük bir problemle geldiği zaman ve siz onu hallettiğiniz zaman o yüzündeki müşterinin mutluluk, yani beni o kadar çok tatmin ediyor ki, ben o kadar mutlu oluyorum ki, tamam diyorum, hani gerçekten ben insanlara mutlu olduğu zaman mutlu oluyorum. Ben insanlar mutluysa veya işte onlar bir fayda sağladıysa, buradaki gerçekten müşteri memnuniyetinden bahsetmiyorum. O insanın yüzünde oluşan o mutluluktan bahsediyorum. Çok mutlu oluyorum ve o zaman şey diyorum, sadece bu olmamalı hani benim hayatımda bankadaki müşteriden mutlu olmak değil. Sonra hayatımda başka anlamlar aramaya başlıyorum mesela. Bazı uyanışlar oluyor. Diyorum başka şekillerde de bir şeyler bulmalıyım. Bir şekilde hayatımda yeni şeyler bulmaya çalışıyorum bu yüzden. Belki hayatım rutin giden kısmı bankacılık gibi görünüyor ama orada da çok farklı şeyler yaşıyoruz.
O zaman şey diyebilir miyiz aslında, sen kendi kendine zorluk yaratıp kendi kendini akışa dahil ediyorsun bir şekilde. Bizim akış bölümünde anlattığımız şey o kadar uyuyor ki anlattığın şey.
Yani belki ama işte şöyle, zorluğu yaratırken de o zorlukta mutlu olmaya çalışıyorum. Eğer orada mutlu değilsem o ortamda kalmıyorum. Yani bir işi yapıyorum, tamam bu beni zorluyor ama zorlarken aynı zamanda mutlu muyum? Benim herhalde amacım hep mutlu olmak mı acaba? <laughs> Bilemiyorum.
<laughs> Ne kadar güzel bir amaç.
Bir an şeye şüphe ettim kendimden.
Aa, bence çok güzel bir amaç.
Bilmiyorum.
Evet.
<chuckles>
Yani mutlu olmamı, yani mutlu olmak yolunda yılmazlık lafını da kullanmıştık hani hazırlık aşamasında. Mutlu olmak yolunda gerçekten yılmaz bir filiz var aslında.
2021 peki ne olacak, ne bitecek sence?
Yani ben her zaman 2020'yi de çok tamam hastalıklar, ölümler çok fazla, yani hepsine üzülüyoruz. 2020'yi de çok negatif geçirmediğim için 2021 için de çok pozitif şeyler bekliyorum. Hatta 2021'de şöyle düşünüyorum. Benim gibi düşünen insanların birçok alanda farklı şeyler yaratacağını düşünüyorum. Farklı şeyler ortaya çıkacağını düşünüyorum 2021'de. Mesela bu online eğitimlerin artması, seminerlerin online olması veya işte teknoloji açısından çok farklı şeyler çıkacak diye düşünüyorum. Bu insanlar o evde oturup kendine acımayan insanlar 2021'de çok güzel şeyler çıkartacak diye düşünüyorum.
Bugünkü konuğumuz Ayşe. Ayşe hoş geldin. Programımıza İngiltere'den katılıyorsun. Nasılsın, iyi misin? İngiltere'de her şey yolunda mı?
Her şey yolunda. Nereden baktığına bağlı.
<laughs> Çok iyi. 2020 konusundaki durumun nedir? 2020'de Ayşe ne yaptı, ne etti, kişisel olarak neler yaşadı? Bize biraz anlatır mısın?
Evet, Ayşe büyük hayallerle başladı <laughs> her zamanki gibi. Büyük büyük hayaller ve projelerle başladı 2020'ye. Fakat evrenin çok daha farklı fikirleri vardı. Hepimiz aynı <laughs> durumdan, aynı şartlardan, benzer şartlardan geçerek ama kendi hayatımızı yaşadık. Benim de başıma Covid geldi, hastalandık, iyileştik. Orada çok ufak bir detayı geçmek isterim. Nefes alıp veriyoruz ya, bu çok önemli. Yani orada onu keşfettim. Çünkü hakikaten 6 haftalık, 6 ila 8 hafta diyeyim toparlanma süresi, iyileşme süresi oldu. Benzer semptomları, klasik semptomları göstermedim. Fakat koku ve tat alma duyum kayboldu ki benim gibi obur birisi için yemek mevzusu yani nasıl zordu anlatamam. Hiçbir yemekten tad almadım ve nefes gerçekten hep yadsıdığımız bir şey. Hakikaten bir nefesin ne kadar kıymetli olduğunu öğretti bana bu süreç 2020. Evet.
Ama bu sene bir şeyleri idrak ettiğimiz, bir şeylerin değerini, kıymetini anladığımız bir yıl aynı zamanda.
Evet, evet. Ders gibi bir yıl asıl aslında.
Hı.
Yani herkesin bir sınavı var. Bir sıkıntı sınavından geçti herkes. Bütün dünya geçti. Hepimiz geçtik bence. Hepimiz dersler aldık kendimize göre, bize göre, baktığımız yerde yaşadığımız durumun gerekleri ve şartları içerisinde dersler aldık.
Hı hı. Hı hı.
Ben de dersler aldım. Derslerden biri de birazcık tabii kendimle baş başa kalmak, bolca, bolca, bolca düşünmek, yürümek, doğa yürüyüşleri yapmak ve biraz da spiritüel alanlara kaymak.
Hı hı. Hı hı. Ayşe, hazırlık kısmında yeni bir farkındalık olarak bir şey daha söylemiştin. İnsanları olduğu gibi kabul etmenin hani daha önemli hale geldiği, onu fark ettiğini.
Evet, evet.
Onu biraz bahseder misin ondan?
Evet. İnsanları olduğu gibi kabul etmek, bu bir aydınlanmanın parçasıydı bu mistik yolculukta. Herkesin aslında bir şartlanmış bir biçime gelmiş vücudu, dili, düşünceleri ve davranışları var. Bizlerse hep onları istediğimiz şekilde, bizim istediğimiz şekilde davranmalarını istiyoruz. Ama bu gerçekçi değil. Bu hakikaten yıpratıcı bir şey bütün ilişkilerde. Beklentilerimizi düşürmek, evet belki bir çözüm olabilir ama kabul etmek, yani kapsayıcı bir şekilde kabul etmek, şefkatle o insanların farklı olabileceğini, bizlerden farklı düşünebileceğini, aynı ortam ve şartlarda farklı davranışlarda bulunabileceğini kabul etmemiz gerekiyor. Beklentilerimiz gerçekten onların farklılığını kabul ederek başlarsak eğer ilişkilerimiz daha mutluluk verici, daha verimli, daha daha hoş olur bence. Ben onu düşündüm.
2021 ile ilgili beklentine bir de onu sorayım.
Evet, 2020.
2021'de Ayşe'nin nasıl bir yolculuğun içinde olacak?
Evet. Sanırım bu spiritüel yolculuğa devam edeceğim biraz daha. Sema şeyim de vardı biraz, ona da başlamıştım. Dolayısıyla bedensel olarak da o spiritüel kapıları deneyimleme, o kapıları açma niyetim var.